Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslanlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya ne zaman denk gelirseniz 10 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz aslan ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Her zaman gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili aslan burçları için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne dedim ve kart kendini attı. Tembellik ve üşengeçlik. İşleri ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili aslanlar, adalet kartı, kupa dokuzusu ve tılsım onlusu. Şimdi burada çok güzel, çok büyük bir enerji var sevgili aslanlar. Haksızlığa uğradınız. Bir durumla ilgili artık hak yerini bulacak, ilahi adalet tecelli edecek bir hukuksal süreç içerisindeyseniz, yani bir hukuksal mücadele içerisindeyseniz bu dönemde yaşayacağınız gelişmeler sizi çok ama çok mutlu edecek. Yani artık bir şeyleri garantilemiş gibi olacaksınız. Özellikle de miraslık bir durum varsa veya aile üyelerinden biri ya da birileri tarafından haksızlığa uğradıysanız, dışlandıysanız bununla ilgili yaşayacağınız çok güzel bir ilahi adalet tecellisi var. Şimdi kupa dokuzusu ve tılsım onlusu bize şunu söyler. Sergileyeceksiniz arkadaşlar. Kazançlarınız, mutluluğunuz, huzurunuz. Yani böyle artık kişiler bunu fark edecek. Siz de diyeceksiniz ki evet çok sabrettim, çok emek verdim, çok çaba gösterdim. Artık bu mutluluğumu gösterme zamanı dediğiniz bir enerji içerisinde olacaksınız. Aynı zamanda son 10 aydır ya da 10 haftalık süreçten bu yana üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz bir durumla ilgili artık bir sergileme enerjisi içerisinde olabilirsiniz. Yani ailenizde, çevrenizde paylaşabilirsiniz. Bir şeyleri artık görünür hale getireceksiniz diyor kartlarımız bizlere. Aynı zamanda bolluk, bereket enerjisi derinden hissedeceğiniz bir sürece gireceksiniz. Yani diyeceksiniz ki çok gözyaşı döktüm, çok ağladım, çok dualar ettim ama artık o hak ettiğim başarıyı, o hak ettiğim mutluluğu, o hak ettiğim kazancı, bolluk, bereketini hissetmeye, görmeye, yaşamaya başladım diyeceğiniz bir enerji içerisinde olacağınız da görülüyor sevgili aslanlar.
Şimdi ben bu üçün üzerine kart çekmek istemiyorum. Böyle kalsın arkadaşlar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aziz kartı. Şu çok güzel, bakar mısınız? Bir duanız, bir muradınız gerçekleşiyor ama bu hayatınızda yepyeni bir yol çizeceğiniz bir murat, bir dilek arkadaşlar. Yani öyle güzel bir gelişme yaşayacaksınız ki, öyle güzel nasipleneceksiniz ki çocukluktan bu yana o kurduğunuz hayatı yaşamaya başlayacaksınız. Şimdi İmparatoriçe kartı arkadaşlar Venüs gezegeni tarafından yönetilir. Venüs ise bolluk, berekettir. Aynı zamanda toprak elementini temsil eder. Bu dönemde bir şeylerin artık sağlamlaştığını, kökleştiğini, bir şeylerin kalıcı olarak bittiğini, özgürleştiğinizi fark edeceksiniz. Yani içsel huzuru sonuna kadar yaşayacağınız bir dönem sizi bekliyor sevgili aslanlar. Bolca nasibiniz var, kısmetleriniz var. Bu dönemde bunu böyle çok iyi değerlendirin arkadaşlar. Yani elinize geçen küçük küçük nasipler de olsa bunları yatırım yapabilirsiniz, birikim yapabilirsiniz. Yani burada çok güzel nasipleneceğiniz bir dönem var. Evet, özellikle de iş, kariyer ve para kapınızla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Büyük bir muradınız, büyük bir dileğiniz gerçekleşecek. Çocukluktan bu yana hayalini kurduğunuz bir duanız, bir dileğiniz gerçek oluyor sevgili aslanlar. Bir de toprak elementi çok baskın olabilir. Bu süreçte hayatınızda yani Oğlak, Boğa, Başak etkili kişi ya da kişilerle oldukça böyle haşır neşir olacağınız, maddi manevi destekler göreceğiniz, danışmanlıklar alacağınız bir süreçten de geçecek olabilirsiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Araba kartı, kader çarkı, kılıç kraliçesi, tılsım ikilisi, kılıç şövalyesi, dünya kartı, değnek sekizlisi, değnek dokuzlusu, kılıç ikilisi ve kılıç dörtlüsü. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ki burada bir süredir zihninizde bazı durumlar net değil. Kafa karışıklığı yaşıyorsunuz. Zaman zaman öfke kontrol problemleri dahi yaşıyor olabilirsiniz. Özellikle de bir kadına karşı hava grubundan kova, terazi, ikizler burcu etkili bir kişiye karşı bir zamandır bir sabretme enerjisi içerisinde oluyor olabilirsiniz. Bu kişi çalıştığınız yerde üst konumda bir kişi de olabilir, yöneticiniz gibi arkadaşlar veya aile içerisinden bir kadın da olabilir. Bu kişiye karşı bir süredir mesafenizi korumaya çalışıyorsunuz, sabretmeye çalışıyorsunuz, öfkenizi kontrol etmeye çalışıyorsunuz ama bu dönemde tabiri caizse bir öfke patlaması yaşayabilirsiniz. Bu kişiye haddini bildirebilirsiniz.
Bunu yapmakla beraber böyle içinizde bir rahat edecek. Yani keşke daha önceden yapsaydım, keşke daha önceden haddini bildirseydim gibi bir içsel huzurda yakalayabilirsiniz. Kılıç dörtlüsü diyor ki bize birkaç günde olsa kendine tatil ver. Yani bu illaki bir yere gitmek değildir. Kendini dinlemek, iç sesini dinlemek, hayatını mevcut durumları analiz etmek, hedeflerini belirlemek veya var olan hedefleri gözden geçirmek gibi. Yani kendine, kendi hayatına zaman ayır diyor kartlarımız bizlere. Şimdi kader çarkı, araba kartı, dünya kartı ve değnek sekizlisiyle beraber özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa bir haber bekleme sürecindeyseniz videoyu izledikten itibaren 8 gün içerisinde alacağınız bir haber size büyük bir ödülün kapısını açacak. Ve akabinde bir yer değiştirme, bir gidiş enerjisi var. Hayatınıza yepyeni bir dönem başlıyor. Büyük bir kırılma noktası, büyük bir başarı enerjisi var burada. Özellikle de yurt dışı bağlantılı bir niyetiniz varsa oraya yerleşmek, orada çalışmak, orada eğitim almak gibi. Burada çok güzel bir enerji var arkadaşlar. Bakın yeni bir düzen. Kupa üçlüsü, kılıç altılısı, tılsım altılısı, aslan adam kartı ve ölüm kartı, bir kart daha kupa kraliçesi. Şimdi aslan adam kartı bize şunu söyler. Bakış açını değiştir. Kendine dair sorgulamalar yap. Kendimde neyi değiştirmeliyim, neyi dönüştürmeliyim ki ya da kendimden neyi feragat etmeliyim ki hayatımdaki bu kısır döngülerden kurtulabileyim. Maddi ya da manevi yaşadığınız sorunlarla ilgili. Kılıç kralı arkadaşlar politik hareket et, stratejik hareket et, mantığınla hareket et. Yani öfkeyle hareket etmek yerine öncelikle bekle, kendini sorgula, kendini değiştirmen gereken, dönüştürmen gereken yanların ne? Bunları bul, bunları dönüştür ve hayatına yeni bir başlangıç yapmak için kararlılık göster. Bir dedikodu neticesinde bir kişiye sırtınızı dönebilirsiniz. Özellikle de koç etkili, yani koç baskın olmakla beraber koç, yay, aslan etkili bir kişi olabilir. Ya da bu etkilerde bir kişi de olabilir arkadaşlar. Şimdi tılsım altılısı diyor ki Boğa burcu birinden alacağınız bir haberle beraber bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Yani bu bir iş değişikliği olabilir. Bir hakkınızı almak için yapacağınız küçük bir yolculuk olabilir. Kısa bir yolculuk olabilir. Ama burada bir nasip enerjisi var. Verdiğiniz bir parayı geri almak adına yapacağınız bir küçük yolculuk da olabilir. Son iki kart daha çekelim.
Sevgili aslanlar, kılıç sekizlisi ve değnek beşlisi. Zihniniz net değil. Zihniniz net değil. Zihniniz net değil. Kılıç sekizlisi diyor ki zaman zaman kurban psikolojisine takılıyor olabilirsiniz. Öncelikle seni bunaltan, seni kendini çıkmazda hissettiren, kafa karışıklığı yaşatan durumlarınla ilgili dur ve nefes al. Bir onları dengeye getir, bir karar ver ve akabinde neyi geride bırakman gerekiyorsa bırak. Çünkü burada mental anlamda oldukça sorgulayan, oldukça içe dönen, oldukça pasif enerjilerde kaldığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Ermiş kartıyla beraber ilmine, bilgisine güvendiğiniz, özellikle de başak etkili büyük birinden alacağınız manevi bir destek, bir yol gösterme, bir akıl alma neticesinde siz kafa karışıklığı yaşadığınız bir durumla ilgili artık netlik kazanabilirsiniz. Bir karar verebilirsiniz. Çünkü sizi oldukça yoran, oldukça yıpratan bir süreç bitiyor. Bu tam olarak neyle ilgili diye sorduğumda Tılsım Kralı para, iş ve kariyer kapınızla ilgili, hatta eğitim kapınızla ilgili bir durum olabilir. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.